Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Kick'ten olsun, YouTube olsun fark etmiyor. İstediğin platform olsun, Twitch olsun. Bu telefondan, tabletten nasıl yayın yapabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Çok dikkatlice izleyelim. Sonuna kadar atlamadan izleyin. Bazen arkadaşlarımız sitem ediyor, böyle yorum yapıyor. Hiç cevap, cevap bile e, vermiyorum. Çünkü sonuna kadar izlemiyor arkadaşlar. Ee, daha sonra şey yapıyor, yok böyle oldu, yok şöyle oldu, mahvettin e, oyunumu, mahvettin bilgisayarımı, oyunum açılmıyor diye e, şeyler geliyor arkadaşlar. Sonuna kadar izle, ondan sonra yorumunu yap. Ee, sana yardımcı olalım. Ben bilmiyorsam zaten yardımcı olacak arkadaşlar illaki vardır arkadaşlar. Yardımcı olacaktır size. Kanalımızda birçok bilgi videosu var. Onları da izleyip şey yapabilirsiniz. Bir de oyun kanalımız var arkadaşlar. Oyun kanalımıza da destek için takip ederseniz çok sevinirim. Birbirinden çeşit çeşit oyun oynuyoruz. Oradan e, videolarımızı paylaşıyoruz. Birçok oyun var arkadaşlar. Bu da benim Kick hesabım. Açıklamaya e, bıraktım arkadaşlar. Oradan Kick hesabıma destek olursanız burada e, yayınlara başladık. Burada yayınımı yapıyorum. Ondan sonra paylaşımı yapıyorum. Destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman gelin geçelim arkadaşlar. Ben yayınlarımı nasıl yapıyorum? E, tabletimiz var elimizde. iPad Pro dördüncü nesil tablet var. Bunun da e, P U B G ayarlarını falan isterseniz dokunma bilmem ne bir sürü ayarları var arkadaşlar. Onları da paylaşacağım uygun bir zamanda. Uygun oldukça güzel güzel videolar paylaşmaya çalışıyorum. Hadi geçelim videomuza. Pek fazla zamanınızı çalmayalım. E, hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi buradan e, arkadaşlar e, bir de e, yayın yapmak gerçekten zor arkadaşlar. Hani e, bazı kardeşlerimiz şey yapıyor, umutlanıyor, şey yapıyor. Onun için ben bir güzellik yaptım arkadaşlar. Telegram kanalı açtım. Orada toplanacağız ve orada e, sizlerle beraber bir grup oluşturacağız. Her kardeşimize destek olacağız. Mesela Kick'te yetmiş beş takipçi istiyor ya. yetmiş beş kişi bir olacağız. Hemen takip edeceğiz. O şekilde <coughs> üç yüz yorum istiyor mesela. üç yüz farklı hesaptan yorum yapacağız. Direkt e, şeylerini açacağız arkadaşlar. Eğer orada belli bir kitle oluşturursak e, o kanalı açık tutacağım. Herkes birbirine destek olsun. Siz de yayıncı arkadaşlarınıza, kardeşlerinize, bu işe girmek isteyenleri paylaşın. Orada büyüyelim. E, açıklama kısmında var Telegram adresi, oradan direkt gelebilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. Videomuz çok güzel. Siz de telefondan çok rahat bir şekilde yayın yapacaksınız. Haydi başlayalım o zaman. Pek fazla. Kick'te nasıl yayın yapılır diye paylaşmıştım arkadaşlar. O video pro- profilimde var. Buna e, direkt ulaşabilirsiniz. Kartlardan bırakırım hatta. Oradan e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi buraya geldik ya. Bir hiç bilmeyenler için arkadaşlar direkt ana sayfadan açayım. İlk sayfamız budur arkadaşlar. Daha sonra sağ tarafta profil resmimiz var arkadaşlar. Oraya tıklayalım. Yayıncı paneli diyelim arkadaşlar. Yayıncı paneli dedikten sonra şöyle öncelikle tabletten falan ne yayını yapacaksanız önce gelip buradan düzenle demeniz gerekiyor arkadaşlar. Ta-, e, telefon olur, tablet olur. Buradan mesela Kick'ten yayını yapacaksan buradan düzenleyeceksin. E, çünkü e, şeyden yapılmıyor, tabletten veya telefondan e, buranın başlığını falan yazamıyorsunuz, bilginiz olsun.
Mesela kategoriyi seçiyorum, başlığını yazıyorum. O şekilde. Daha sonra geliyorsun buradan e, kanal diyorsun. Sol tarafta kanal yazıyor arkadaşlar. Yayın bağlantısı ve anahtarı diyor arkadaşlar. Yayın bağlantısı ve anahtarı. Burası e, yayın bağlantısı U R L. Bunu öncelikle almanız gerekiyor. E, bunu alacaksınız. Ne yapacaksınız? Hemen direkt tabletin ekranına geçeyim arkadaşlar. Şunu kapat. Tabletimizin ekranı. Arkadaşlar yayını tek bir yerden yapabilirsiniz. Bütün platformlardan. Birden fazla platformdan da yayın yapmak istiyorsanız onun videosunu da yapar paylaşırım. O şekilde de e, videolarınızı yapabilirsiniz. Sadece Streamlabs var arkadaşlar. Streamlabs'tan tek yapabilirsiniz. Ekranımızı da yansıttık. Bu yansıtma işlemini nasıl yapabilirsiniz? Onun videosu da profilimde videolarım arasında var. Bulabilirsiniz onu da. Şimdi arkadaşlar şöyle bunu nasıl bağlayacaksınız? Öncelikle onu göstereyim. Şuradan sol tarafta e, Streamlabs'a e, şey yapmak istiyorsunuz. Bazıları yazıyor ya, null yazıyor benimkinde, Streamlabs'a giremiyorum böyleyken böyle. Onda para yatırman lazım arkadaşlar. Para yatıracaksın, abonelik alacaksın. O şekilde yapabilirsin. Diğer türlü zaten ücretsiz diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Mecbur para yatırmak zorundasınız. Bilginiz olsun, onu söyleyelim. Şimdi gelelim e, Streamlabs'a. Arkadaşlar sol tarafta iki çizgi var ya en üstte. Şurada. Hatta buradan göstereyim. Bilmiyorum görünüyor mu da, görünüyordur herhalde. Şuradan geldim, iki çizgiye bastım. Daha sonra Account Settings yazıyor arkadaşlar. Oraya tıklamanız gerekiyor. Geleceksin burada Twitch olsun. Twitch'te yayını direkt yapabiliyorsun. Direkt hesabını bağlar yaparsın. YouTube yaparsın. Twitter yaparsın. Facebook, tiktok, e, Trovo, Kick. Bak Kick de eklenmiş. Başta Kick yoktu burada. Kick eklenmiş arkadaşlar. Kick hesabına girebilirsin. Buradan yapabilirsin. Veya veya başka bir platformdur arkadaşlar. Ee, buradan e, özel olan var ya en altta. E, custom yazıyor ya. R T M ve server yazıyor. Buradan setup diyorsun. Buradan e, isim diyor. İsim istediğini yazabilirsin. Sen biliyorsun. U R L diyor. U R L ne yapacağız? U R L yayın bağlantısı diyor ya. Bu yukarıdakini seçmeniz gerekiyor. Şöyle diğer ekranı getirdim. Şu yukarıdaki var ya. Şunu kopyalamanız gerekiyor arkadaşlar. Üsttekini kopyalayacaksınız. Bu üste yapıştırmanız gerekiyor. Şöyle açayım şunu. Gelip buraya yapıştırman, U R L dediği yere yapıştırman gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar şöyle ekranımı verdim. Yayın anahtarı diyor ya. Gelip buradan kopyalayacaksın. Onu da alacaksın. Şuradan tekrar ekranımı açayım. Stream Key diyor arkadaşlar. Stream Key. Bu alttaki var ya, buraya yapıştırman gerekiyor. Stream Key'i yapıştırıyorsun, save diyorsun. Daha sonra arkadaşlar Daha sonra e, yayınımızı çok basit bir şekilde direkt başlatabiliyoruz. Go diyorsun mesela. Next diyorsun. Direkt e, custom diyor arkadaşlar. Custom'a tıklıyorsun. Burada ne yazdığı önemli değil arkadaşlar. Çünkü Kick'te e, farklı. Ama eğer e, bir dakika ben bir hesabımla giriş yapayım. Şuradan kapatayım bunu bir dakika. Bunu delete diyelim. Kapattım şimdi arkadaşlar. Şimdi kendi hesabıma Kick'ten e, giriş yapayım. Kick'ten giriş yapacağım. Bakayım burada yayın şeylerini falan yapabiliyoruz mu? Onu göstereyim sizlere. Hem sizin için de daha güzel bir video olmuş olur. Telefondan, tabletten istediğin yerden yayını yapabilirsin. Kick e, platformunun giriş şeyi geldi arkadaşlar. Direkt ben burada hesabımın girişini yapacağım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ben burada durdurayım, bilgilerimi gireyim. Giriş yap tuşuna dokunacağım sadece arkadaşlar. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada iki farklı doğrulama diyor ya. Şunu yazayım. Bunu gizleyeceğim ben tabi. Buradan şöyle hatta kameramı getireyim. Şöyle yapayım. Şimdi iki farklı e, doğrulama diyor ya arkadaşlar. Başarılı bir şekilde giriş yapıldı dedi arkadaşlar. Erişim izni e, vermek zorundasınız. Yoksa giriş olmaz. Erişim izni vermek zorundasınız. Tamam, şu an girişimiz yapıldı. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle küçülteyim. Bir dakika. Heh. Bunu da ters çevirdik. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Ee, iki faktörlü doğrulamayı e, buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan ayarlar diyorsunuz, güvenlik diyorsunuz. Buradan iki faktörlü doğrulamayı yapacaksınız. Onun e, şifresi şeye geliyor, telefonunuza geliyor arkadaşlar. Bu e, iki faktörlü doğrulama videosunu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. İki faktörlü doğrulamayı burada güvenlikten direkt e, doğrulama işlemini yapabiliyorsunuz. Onu da nasıl yaptığımı e, telefon e, diğer videomu izleyin. O şekilde yapabilirsiniz. Bir dakika hemen videoyu da göstereyim. Heh, şuradan kanalımıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Direkt son video zaten Kick yayın nasıl yapılır diye. Buradan iki faktörlü doğrulamayı yapabilirsiniz. O videomda var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi yayınımız bu şekilde arkadaşlar. Next diyelim. Custom diyelim. Kick diyelim. Direkt buradan oluyor herhalde. Buradan Kick'ten de bakacağım. Şöyle kamera yayını açıldı herhalde. Buradan bir Kick'ten bakalım arkadaşlar. Şimdi yayını başlattık. Bakalım yayınımız geldi şu an arkadaşlar. Ama şuradan kamera yayını gibi. Evet, kamera yayını. Şimdi ben bunu durdurayım. Bak gördüğünüz e, yayınımız bu şekilde, hiç bağlantı falan yok yani, bilgisayarla alakasız. Şunu yayını durdur diyelim. Bu şekilde siz de tabletten gördünüz. Şöyle göstereyim. Buradan ne yapacağız biz? Bir dakika. Ekran yayını olduğundan dolayı bizimki.
Buradan seçeyim. Evernote chat, tamam. Save diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ayarladım ama e, şeymiş, kamera e, büyük olduğundan dolayı öyle gösteriyormuş. Direkt kamera görünüyordu. Şu an gördüğünüz üzere oyunumuz görünüyor arkadaşlar. Ben onu ne yaptım? Şuradan ayarlardan direkt kamera şöyle büyük diye onu küçülttüm, bu şekilde yaptım. O şekilde düzeldi arkadaşlar. Yani onu da söyleyelim. Daha sonra e, şey yapmayalım. Sıkıntı yaşamayalım. Şurada kendimizi görünüyor ama he, şu an kamera geldi. Okeyledik. Şu an görüyorsunuz kameramız da geldi arkadaşlar ama oyunu açınca oyunu açınca görünmüyor. Çünkü neden? Ee, kamera buradan görünmüyor arkadaşlar. Üstten görünmüyor yani. Yani oyunu açınca görünmüyor. Diğer türlü görünüyor. O yönden sıkıntı yok. Direkt kendinizi de gösterebilirsiniz. O şekilde de yayın yapabilirsiniz. O zaman e, videomuz bu kadar da anlamadığınız bir şey varsa yorum kısmında yazın. Bu şekilde istediğiniz gibi istediğiniz platformda yorum e, şey yayın yapabilirsiniz arkadaşlar. E, onu söyleyelim sizlere. Beğeni atarsanız kanalımıza destek için çok sevinirim.